Arkadaşlar Arkadaşlar merhabalar. Çok güzel bir oyun buldum. Brawl Stars gibi arkadaşlar. Hemen göstereyim. İyice bir kastım. Çoğu şeyim otuz beşlik, bakın arkadaşlar. Pardon, az işte ya. yirmi yedilik El Primo'muz var. Ve arkadaşlar sadece bende olmayan savaşçılardan iki tane var. Biri Robo, Robo Boss. Biri de Gale arkadaşlar. Gale'ı biliyorsunuz ama Robo Boss bu oyunda var. Loom falan hep yeni çıktı arkadaşlar. Rainbow'ım çıktı an yaptım. Brawl Pass aldım arkadaşlar kendime üç yüz taş. Hemen gösterelim. Gerçekten üç yüz taş arkadaşlar. Kaçta şey kutulardan çıkıyor. Başlayalım. Böyle kalıyorsunuz arkadaşlar. Siz oynamıyorsunuz. Keşke biz oynasaydık ya. Ama arkadaşlar ben böyle bir kutu açılımı videosu göndereyim mi sizlere? Ne dersiniz? İnternetimizi kapatalım. İnternetimizi kapatalım ve oynayalım, başlayalım, devam edelim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Brawl Stars'a kaç çıkmasınız? Gerçek Brawl Stars'ta ben on bir bin kupayım. Pardon. Evet evet on bir bin beş yüz. Ben iyi kasıyorum ya. Kardeşimden sonra açtım. Kardeşim on dört bin. Ben on bir binim. Şimdi arkadaşlar mega açacağız. İnşallah altı yazar. Ah. Neyse. Megamızı açıyoruz. Açtık. dört yazdı. Vermedi arkadaşlar ya. Ya şansa tüküreyim. Bak arkadaşlar yedi taşım vardı, yirmi taşım oldu. Ben de para biriktirerek arkadaşlar kostüm alabilirsiniz. Elmas biriktirerek kostüm alabilirsiniz. Ama arkadaşlar şey dükkanda reklam izleyerek elli taş kazanabiliyorsunuz. elli elmas. Ben öyle yapmıyorum ya. Emeğimle alıyorum arkadaşlar yani. otuzluk. Hadi otuz beşlik. Hadi otuz beşlik. Hadi otuz beşlik. Bundan sonra arkadaşlar sırasıyla hepsini otuz beşlik yapıyorum. Kaç kupa olacağım çok merak ediyorum. elli bin. En son elli bin var arkadaşlar. otuz birlik. Hadi bakayım. Arkadaşlar videolarımı izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. yüzde yüz beğenilmiyor arkadaşlar. Abone olan kullanıcılar yüzde sıfır, abone olmayan kullanıcılar yüzde yüz diyor. Bir abone olun ya arkadaşlar. Hadi. Bak videoyu durdum. Bak vurdurdum. Evet arkadaşlar bu videoya beş like gelirse oyunun adını söyleyeceğim. Ve arkadaşlar yirmi pardon on like gelirse arkadaşlar bu oyunda kutu açma videosu gelecek arkadaşlar. Sıfır hesapta ama. Gelsin de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hesabımızın adı Gale arkadaşlar. Gale bir çıkmadı ya.
Benim hesabımda var arkadaşlar, biliyorsunuz. Sen galiba video atmıştım ben. Atmış mıydım bilmiyorum da. Brawl Stars videoları gelsin de arkadaşlar. Onları yazmayı unutmayın. Hadi bakayım. Ve arkadaşlar bu videodan direkt yani iki üç dakika sonra ben başka bir video daha çekeceğim. Null's Brawl. Öyle bir öyle bir şey oyun da var arkadaşlar. O da hilelisi. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Onda kendiniz oynuyorsunuz. Ben Max'imi otuz beşlik yapmaya çalışıyorum. Çok zor oluyor ama arkadaşlar. Artı yüz on falan alıyorlar arkadaşlar birinci olana. Ama çok eksi seksen de yiyebiliyorsunuz. yirmi dört bin kupa aldık arkadaşlar. otuz beşlik yaptık. Arkadaşlar böyle sırayla yapıyorum. Şu an Barley. Barley'den arkadaşlar ben sizle birlikte video çektiğim için Spike'la çekeceğim. dokuz. Spike'ın max arkadaşlar. Dur. Yıldız gücünü çıkıp tekrar girdiğinizde açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sen bütün efsanelerim var ya. Aba. Şimdi arkadaşlar aksesuarlı. Aha. Rapezimiz de var. Şimdi bunları şimdi arkadaşlar Chrome'u da max diyeceğim ya. Bunlardan bir şey çıkması çok zor. Büyük kutudan dört yazdığında çıkıyor. Gerçek oyunda parasına göre çıkıyordu arkadaşlar. üç yazıyor gerçek oyunda. otuz otuz dört falan yazdığında falan çıkıyordu galiba. otuz kırk yazdığında çıkmıyordu. kırk üç falan. Hop, direkt dört rütbe yaptık arkadaşlar. dört oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bunu açıltabiliyorsunuz. Küçültebiliyorsunuz. Yani bir, bir oyuna da girebilirsiniz. iki oyuna da, üç oyuna da, dört oyuna. dörtten fazlasına giremiyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şu an basıyorum bak dört, üç, iki, bir. Oynanın üstünde arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz, gördüyseniz. Hemen bir tane daha girelim. Arkadaşlar beni TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Adım Ahmetcan kırk iki. P U B G Mobile güncelleme videosu gelsin de arkadaşlar. Onu yazın yorumlara. P U B G Mobile güncelleme videosu gelsin mi? Güncelleme. Yorumlara çökün arkadaşlar ya. Yorum atın biraz ya. Like atın. Onu rütbe yaptık direkten arkadaşlar. Hadi. Paraları da kendimiz kazanıyoruz arkadaşlar yani. Yalan falan değil bak. iki bin yedi yüz liram var. Ve arkadaşlar siz, size şimdi kostümlerimi göstereyim. Burada üç tane kostümüm var arkadaşlar. Kendim bunu çok seviyorum. Bull'um. Barbar Kral Bull'um. Ve arkadaşlar bu, o kostümün adı neydi lan? Saf gümüş. Yok yok. Bilmiyorum da arkadaşlar. Yani arkadaşlar her şeyde kostüm yok. Brawl Pass'im olduğu için Bellboy Mike'ım da var. sekiz.
Hemen arkadaşlar otuz beşlik yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde hepsini yirmileyelim. Ne dersiniz? Bu bölümde hepsini yirmileyeceğim arkadaşlar. Bu videoyu çok severseniz otuz beşlik yapacağım hepsini. Ne yapalım arkadaşlar, hadi. Hadi bakayım. Büyük kutuyu açtık arkadaşlar. Bum dedik. üç yazdı ya. Aa! Spike yıldız gücü çıktı.
Ahmet.
Çok güzel bir yıldız. Ve arkadaşlar on üçlük yaptık. Yıldız gücü çıktı Spike'ımızın. üç yazdığı halde çıktı lan. Ama arkadaşlar biz savaşçı isteriz. Biz o Gale'ı alacağız. Robo, robo, robo istemiyorum da. Gale'ımı istiyorum abisi. Vereceksin Supercell. Aman Supercell diyorum arkadaşlar. Bu arada size açıklamayı unutmayın. Şu Gale yazısının altında bir yazı var bak. Bu içerik resmi değildir. Supercell ile ilişkilendiremez. Ve Supercell bu uygulamadan sorumlu değildir diyor arkadaşlar. Yani bu oyunu Supercell yapmadı. Onu söylüyorlar arkadaşlar bize. Bu oyunu tamamen kendi tasarladılar. Onu söylüyorlar. Oyun çok güzel arkadaşlar. Ben direkt indirdim, yirmi dört bin kupa oldum. Kardeşlerimle birlikte indirdim arkadaşlar bir de. Onlar daha yüz bir kupa falan. Ben direkt otuz beş diyorum, otuz beş diyorum, otuz beş diyorum. Bu ne lan? Ne oldu? Allah Allah. Nereden geldi lan? Neyse. Hadi bakayım on beşlik. yirmilik yapıyorum arkadaşlar hepsini. Çünkü video çok uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, ben iyice kasıyorum. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Hemen buna yirmi lep geliyorum. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, böyle video, bu videoya isterse like gelmez ama arkadaşlar ben ne yapacağımı biliyorum. Kupa, kutu açma videosu gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir kutu açma videosu. Hadi görüşürüz. Bay bay. yirmiledik ha arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim.